İzmir'de Ege derbisi başlıyor. Önder. Brady'ye doğru bir pas. Brady topu aldı. Brady döndü, vurdu, out. İşaret geldi. Aydın ortaladı. Kale alanı ön çizgisine sekti. Hakan vurdu. Savunmadaki müdahale. Abdullah. Osman orada bir siper oldu adeta ve topu uzaklaştırdı Akhisar Belediyespor takımında. Hakan. Şimdi orta ceza alanına İlhan'a doğru, İlhan ve kaleci Emrah. İki Göztepe'li oyuncu top bekliyor. Şimdi Emre. Emre sokuluyor. Emre vurdu, Emrah. Anıl. Şimdi vuruş, top dışarı gidiyor. Osman. Mert. Anıl yanında. Şimdi Sertan. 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 Top dışarıda. Out. Emrah. Rakibinin üzerine gitti. Faul. Ömer'in sarı kartı var. Mustafa İlker Coşkun sarı kartını çıkardı. İkinci sarı kart olacak bu ve kırmızı kart olacak. Ömer Ateş Göztepe takımında ikinci sarı kartı görüyor. Mustafa İlker Coşkun kontrol etti kartlarını ve kırmızı kartı çıkardı. Göztepe Akhisar Belediyespor karşısında on kişi. Ömer Ateş kırmızı kart görüyor.
Göztepe'de kırmızı kart gören oyuncu dört numarayla Ömer.
Pozisyon. Ömer Emrah'la mücadelesi. Emrah yerde. İbrahim çizgi üzerinde rakibinden sıyrılmak istedi Serkan'dan. İbrahim ondan sıyrıldı. Şimdi ortaya çevirdi. Şut pozisyonu Korhan ve top dışarı gidiyor. Mustafa şut pozisyonu olabilir. Mustafa Aşan. Şimdi pas Emrah'a. Emrah ceza alanına baktı. Emrah son çizgi ortayı yaptı. Kafa vuruşu ve gol! Merter topu alana gönderiyor. Akhisar Belediyespor öne geçiyor. doksanıncı dakika Merter. doksanıncı dakikada Akhisar Belediyespor öne geçiyor. Merter.
Akhisar Belediyespor Emrah'ın ortasında Merter'in golüyle öne geçiyor. Emrah böyle dua ediyor. İşte gol. Mustafa bu derinlemesine pas. Emrah bomboş ortayı yaptı uzak bölge Merter. Vedat çabası yetersiz. Mustafa. Mustafa faul. Kart çıkacak Hakan. Onun da sarı kartı vardı. Hakan ikinci sarı kart ve kırmızı kart. Hakan benim notlarım arasında onun sarı kartı var. Henüz göstermedi Mustafa İlker Coşkun. Bir kez daha izleyelim. Şimdi çıkarıyor kırmızı kartı. Evet. Ve maç bitiyor. Göztepe sıfır, Akhisar Belediyespor bir maçın sonucu. Akhisar Belediyespor doksanda bulduğu golle kazanıyor.